Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yeni skin yaptım arkadaşlar. Hem de kendime bildiğiniz gibi, yani bilmediğiniz gibi, hep bildiğiniz gibi diyorum. İşte benim eskiden bir tane şey vardı. Bajan Kanadinyan. Başkasının olduğu için değiştirdim arkadaşlar. Şu silahım da çok ses çıkartıyor. Bir de kasıyor oyun ya. Heh. Arkadaşlar ondan sonra bir tane daha yapmıştım. O da başkasınınmış. Eskiden başkasınınmış. O yüzden ben kendime bir tane uygulamadan şey yaptım. Siz de isterseniz kendinize şey yapabilirsiniz. Skin Editor diye bir şey var. Şu kadar vs göstereyim. Skin Editor diye bir şey var. Ona giriyorsunuz. Oradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım böyle arkadaşlar. Gördüğünüz çok sevdim. Güzel yapmışım. Arkadaşlar beğenirseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.